Üniversite öğrencilerine destek amacıyla başlatılan İ B B Genç Üniversiteli Eğitim Yardımı ile öğrencilere burs desteği sağlanıyor. İstanbullu lisans ve ön lisans öğrencileri bu burs desteğinden yararlanabiliyor. İstanbul'da okuyan lisans ve ön lisans öğrencilerinin eğitimine destek amacıyla burs desteği sağlanmakta. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından sağlanmakta olan bu burs desteği üç taksit şeklinde öğrencilerin hesap numaralarına yatıyor. Burs desteğinin ikinci taksit ödemesinin tarihi merak ediliyor. İkinci taksit ödemesi ile ilgili araştırmalar sürerken ödemelerin hesaplara yatacağı tarih yoğun bir şekilde gündemde yer alıyor. Peki, İ B B bursu ikinci taksit ne zaman yatacak? İ B B bursu ikinci taksit ödemesi ne zaman başlıyor? İ B B bursu ikinci taksit ne kadar? İ B B öğrenci bursu ödemeleri başladı mı? İşte merak edilen tüm detaylar. Üniversiteli öğrencilere eğitim yardımı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İ B B, İstanbul'da üniversite okuyan lisans ve ön lisans öğrencilerine yönelik eğitim desteği sağlıyor. İ B B, İ B B Genç Üniversiteli Eğitim Yardımı adıyla lisans ve ön lisans öğrencilerinin eğitimine destek oluyor. İ B B'nin sağladığı eğitim desteğinin iki bin yirmi dört yılı başvuru sonuçları geçtiğimiz haftalarda açıklanmış ve ilk taksit ödemesi de yirmi Aralık tarihinde öğrencilerin hesap numaralarına yatmıştı. Şimdi gözler burs ödemesinin ikinci taksitine çevrildi. Burs ödemeleri üç taksit halinde yapılıyor. İ B B bursundan yararlanan lisans ve ön lisans öğrencileri burs ödemesinin ikinci taksit tarihini merak ediyor. İ B B bursu üç taksit halinde hesaplara yatıyor. İ B B Genç Üniversiteli Eğitim Yardımı kapsamında öğrencilerin hesaplarına yatan yardım ödemesi iki bin beş yüz T L artı iki bin beş yüz T L artı iki bin beş yüz T L olmak üzere üç taksit halinde yapılmaktadır. Bu kapsamda başvurusu onaylanan öğrenciler, ilk taksitte iki bin beş yüz T L, ikinci taksitte iki bin beş yüz T L ve üçüncü taksitte iki bin beş yüz T L olmak üzere toplamda yedi bin beş yüz T L ödeme almaktadır. İ B B bursu ikinci taksit ne zaman yatacak? İ B B bursunun ilk taksit ödemesi gerçekleşti. Şimdi gözler ikinci taksit ödemesinde. İstanbul'da öğrenim gören lisans, ön lisans, yüksek lisans veya doktora öğrencileri İ B B'nin eğitim yardımından yararlanabiliyor. iki bin yirmi dört yılında da öğrencilere burs ödemeleri devam ediyor. Başvurusu onaylanan öğrenciler ilk taksit ödemelerini aldı. İkinci taksit ödemelerinin ne zaman yapılacağı araştırılıyor. İ B B bursu ikinci taksit ödemesi için henüz tarih belli olmadı. Ödemeler başladığında hak sahibi olan öğrencilere S M S ile bilgi verilecek.